Neyse.
Wordle falan yapıyor muyuz?
Yapalım Burcu, seni mi kıracağım? Sen istersin de yapmaz mıyız yani?
Ya oley be.
Antalya mı? Sağ ol abi, hoş geldin abi.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin abi.
O zaman Beşiktaş için futbol diyoruz.
Hoş geldin abi.
Ay futbol altı harfliyim.
Evet, bugün arkadaşımla maça gittim.
Diyemiyoruz.
Sonra oradan çıktım, eve geldim. Şimdi burada Discord'a girdim.
<laughs> Ya videodan dolayı Sadullah abinin ayarları bozulmuş.
Sadullah abi biraz daha konuşursa boydan girdim şimdi.
Mer <chuckles> Merhabalar
Yani gerçekten yapma.
Tamam tamam.
yapay zeka Sadomi. <chuckles>
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Merhabalar abi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ne oyun oynayacağız?
Oo.
Nasıl yani abi?
<laughs>
Değişmiş galiba ama sanki, değil mi?
Ne kadar haberin yok abi mesela oyundan?
Var var. Var var. Ben yanlış anlamışım.
Sen şaka yapıyorsun.
Ya Ghost Exile oynamayacağız mı?
Lağım.
Hayır abi, ne Ghost Exile abi?
Lağım lağım.
Lağım ne ya?
H yok yavrum.
Yumuşak G.
Lazım.
Yumuşak G ile lağım.
<laughs> Lan lazım diye nasıl bir kelime var ya?
Değil.
Ha lazım. Bu arada abi Ghost Exile oynayacağız. Sen rahat ol. Kelimeye odaklanalım şimdi.
Evet evet. Ha bir de Feign demiş önce Watson da ikisini mi oynayacağız diye kafam karıştı.
Hayır hayır. Sen ona takılma. Ona toplanamadık abi.
Tamam.
Ona toplanamadık.
Tamam.
Başla.
Anladım anladım sonradan idrak etti.
Başlayayım. Ne yapayım?
Başla.
E olmadı. Basla. Bayla.
Taşla.
Batla. Taşla.
Taşla.
Kalas.
Talip. Yok ki. Talep.
Yok, L orada değil. O L orada değil.
Yok o da değil.
L orada değil.
Tavla.
Tavla olabilir.
Tarla.
Huh.
Tarla.
Tarla.
Ben söyledim.
Ah.
<gasps>
Aa!
Aa, enayi.
Takla.
<chuckles>
Ben söyledim.
Hı.
Taklaya geldi.
Dünya haritasıyla aramız nasıl? Lucifer'cım yedinci ayında merhaba, hoş geldin. E, Madagaskar.
Kuzey Yarımküre'ye hakimim.
Peru.
on iki bin kilometre sola git. Sağa gitsen daha yakın.
Arkadaşlar bittik. Şimdi bana bir toplan. Bana bir toplan. Peru'yu biliyorum. Peru burada bir yerde. Peru. Ulan Afrika'dayım. Ulan geri döndüm. Dünyayı bir daha döndüm. Peru. Şimdi Peru'dan Guyana. Her yerden bilirim ben burayı arkadaşlar. Burası Guyana. Ama nasıl yazacağım?
Guyana.
Zormuş. Aa nasıl lan?
Enayi.
Değil ki. Evet. Saint Lucia. Değil.
Hayır değil.
Dominika.
Dominika. Ya Burcu ben söyledim ya.
Hihi.
Kolaydı. Oyunlarla aramız nasıl?
Müthiş.
Flagle yapmadım bu arada.
Yapayım.
Mario.
Yok, Ninja Turtles gibi bence daha çok.
Hmm.
Legal bozuk değil mi ya?
Bakıyorum abi, bozuk mu? Brunei. Polonya.
Polonya.
Litvanya. England olabilir mi lan?
Norveç.
Norveç.
Oğlum ne Norveç'i la?
Norveç'e basmadın ki.
Aha ben neye bastım? Ne Norveç'i ya? Bu Denmark oğlum, bu that's Denmark bro. Bu da Ninja Turtles değil mi sizce de <laughs> efendim?
Ha.
Ne?
Ha ora ha bura.
Harabra. Bence bu. Üç parmaklı bir ayak bu arkadaşlar.
Frog.
Bunun. Frog deneyeyim. Frog. Arkadakiler de tavuk mu?
Bu ne ya?
Yok.
Her şey daha karmaşık
Ne be bu?
Fare.
oluyor.
Fare döven kaslı kurbağalar.
<chuckles>
Yani bir daha frog yazayım, çıkmadı. Yok yok bu. Ay acaba bu. Acaba bu Battletoads mı?
Kim söyledi?
Ben.
<chuckles>
Ben ben kendim.
Eee,
Lethal. Şey Helldivers'a benzemiyor mu sanki? Helldivers'ta bir şey düşmüş. World of Warcraft falan MOBA oyun gibi bu.
Onlar ne be?
bu ne ya?
Yani burada bir kurdu ayıyı ve kurdu Linux, P C, Macintosh. Bu bir şey söyleyebilir miyim? Bu Baldur's Gate bir iki falan gibi bir şey mi? Bu ne bu?
Olabilir belki de diyeceğim de. Bu ne?
R P G Fantasy bence bu Baldur ya da Diablo mu? Vallahi abinin bunu bilmesi lazımdı. Baldur's Gate iki deneyeyim.
As
Hmm.
iki bin on dokuz mu?
Bilmiyorum.
Diablo bu ya.
Diablo gibi duruyor şu an.
Aa, bir saniye. Ghost Exile mı? Yok değil. Neydi bu?
<chuckles>
Öyle bir oyun vardı. Exile, Exile'lı.
Arkadaşlar ne Dota'sı bu? Dota mı bu? Diablo bu ya, ne Dota'sı?
Path of Exile mı abi?
Path of Exile olabilir mi?
Ha. Sen var ya sen. Sen bu işi yapıyorsun.
Olabilir mi?
Last Epoch'muş abi, yapamıyor musun?
Olmadı.
Ama olsun, dene, deniyorsun.
Hı. <chuckles>
Sen bu işi deniyorsun.
Yaklaştım ama etrafında gezdim.
Sinemayla aramız nasıl?
<laughs> Oh, siyah beyaz dönem benden sorulur.
Süper. Arif.
Bozuldu. B- Benden de renkli o zaman.
Tamam.
Hadi bak.
Burcu da La La Land.
Hı.
O çizgi film.
Miyazaki filmi işte yine bu.
Öf ya.
Ne bu şey değil mi ya?
Kore'ye denk geldik.
Ya Miyazaki ne bir tane ya yok abi yok, bunun bir adamın var ya bir tane biliyorsun işte Oscar alacağım diye son filmim diyen adam.
Hayır bu şey değil mi ya? Avatar değil mi bu?
Küçük Cadı Kiki. Ne Little Little Cadı
Bu da hep peşimizde ama.
Kiki.
Li, Kiki yok Little Kiki çıkmıyor öyle.
Witchy.
Mononoke.
Little Be- e, Witches.
Princess Mononoke'ymiş. Al bu bilgide ne yaparsan yap.
Seyredelim bir gün hep beraber oturup.
Olur.
La La Land.
Değil be aşkım. Bakın sanki burada bir adam var.
La la la.
Burada da bir biri var. Ona eğiliyor gibi mi? Kadın oldu o. Kadın adamlar. Anatomi.
Min John Don
Don John.
Don John.
Don John.
Allah Allah. Netflix'te çalışmıyor mu? Çalışmıyor. Hadi şunu da yapalım gidelim sonra artık kapatalım. Evet. Çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem tatlı güzeller güzeli botları. Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e bir don yazar mısınız?
John.
John'la gerek yok. Don'unu alalım yeter.
Mö.
Anladın mı?
Hmm.
Mö.
Sağ bu arada iyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar abi.
Nasıl aradım seni abi ilk günü?
İyi bayramlar abi.
Çünkü abi şöyle değil mi?
Evet, evet.
İlk gün e, yakın olduğun, sevdiğin insanları ararsın abi.
En ihtiyarlar.
İkinci gün unuttuklarını, üçüncü gün zaten çerçöp.
He.
Yanlış mıyım?
Doğru, doğru.
Doğru. Kaba ve başlı o zaman. Benzin, gaz yağı, mazot ve bunun gibi sıvı yakıt. Alkol.
Az
Akaryakıt?
Akaryakıt. Aracısız kendisi olarak. Bireysel.
Bilfiil mi? Bizzat mı?
Bizzat. Gürültülü karışık durum. Cıngar.
Curcuna.
Curcuna, evet.
Bir dilden başka bir dile aktarma, ter- tercüme, çeviri.
Chicken Translate.
Bedensel veya ruhsal dengenin değişmesi sonucu ortaya çıkan ve canlıyı türlü tepkileri depresyon mu acaba?
Depresyon herhalde.
Değilmiş.
Kırkpınar yağlı güreşler.
Edirne.
Yürekler acısı trajik anlamındaki söz.
Fecaat. Ne bu? Facia mı? Facia herhalde.
Mikrofonun mu değişti Sadullah abi?
Benim mi? Yo.
Onun sesi kısıldı.
Acaba değişti mi?
Maddenin uçucu hali gaz.
Ya bazı sorunlar yaşıyorum da.
Kur'an'ı bütün hatim. Yok. Hatim ede edilir. Bileni hoca, hacı, hafız.
Hafız hafız. Sen de bunu bilemezsen.
<chuckles>
Değerli küçük sert sedef renginde süs tanesi.
İnci. Benim sesim kısılmış. Ben biraz bağırmışım başta.
Evet abi. Başparmak piyanosu denen müzik aleti klarnet.
Abi bunu çocuklar biliyordu. Klarnet değil.
Değil işte. Tadı güzel, lezzetli, leziz ya.
Kalimbeta mıydı? Klimbata mıydı?
Korumak için özel olarak yapılıp yüze geçilen nesne maske. Tahtta hükümdar olmadığı zaman veya hükümdarın çocukluğu sırasında devleti yöneten kimse. Ne? Süleyman.
Ee, neydi?
Neydi?
Naip miydi? Naip mi oluyordu? Ne oluyordu bu?
Hanedan mı? Yok.
Chat bilir. Yok be, naip.
Naip, naip. Gereğinden çok yemek yiyen doymak bilmeyen kimse.
Olp.
Bir işi ileri <laughs> tarihe atma, erteleme, öteleme.
Bilir biliyor. Öteleme.
Kişiye onur nişanesi olarak verilen küçük levha, plaket.
Plaket.
Alp yazanlara gerçekten inanamıyorum. Size yazıklar olsun.
<chuckles>
Müzikte durakların düzenli bir biçimde tekrarlamasından doğan ses uygunluğu.
Ritim.
Röpteşambır. Ritim mantıklıymış.
Değil.
Bir şeyi bildirmek için verilen işaret. Sinyal.
Sinyal.
Kişisel kişiye ait olan.
Şahsi.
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 Yiyecek koymaya yarar az derin ve yayvan kap, tabak.
Ahsi.
Nükleer santralde en yaygın uranyum.
Erkeklerin sıcaktan korunmak için başlarına sardıkları büyük mendil. Neydi bu? Üsküp müydü?
Ne? Üs, üst, üstlük müydü?
Ülkü...
Üsküp müydü?
Üslük, üslük.
Üstlük.
Üstlük mü?
Üstlük, üstlük T yoktu.
<laughs> Şehrin mülki amiri.
Vali.
Vali.
Kötülük, kötü, kötülüklerini söylemek zemmet.
Tülük.
Kötülüklerini.
Neydi? Bruce Bre... Neydi?
Yaftalamak mı? Ne bu?
Bruce Brazzers mıydı? Neydi?
<laughs> Brenizer.
Zemmetmek ne ya?
Yermek. Argo tabiriyle aklına eseni yapan. Sen sen.
Zemzem.
Zemzem.
Ne, zirzop mu?
Bunların hepsi aynı yani.
Lamiyeciğim görüşürüz. Ya evet, hepsi birbirine benziyor. Aklına eseni yapan zibidi.
Bir
Zibidi olabilir.
Zibidi var.
Arkadaşlar üç yanlışımız var. İkisi Arif'e, biri Sado'ya yazar.
Bir doğruyu götürdü mü peki?
Depresyon değilmiş, dürtüymüş, götürmedi. Klarnet değil, kalimbaymış.
Hmm, Kalimba.
Üslük değil, üslükmüş. Bu T harfine yazar.
Tamam.
Hadi bunu
Bu sana
Bence evet. Bir iki
sizden bilmiyorum.
yazar.
tane.
Hayır hayır. Bana Arif bana yazmaz.
Tamam yazmasın hadi sen bilirsin.
Bana yazmaz. Ben oyunu açıyorum. Zalp mi? Onur sen çok geriden geliyorsun. Beni duyanlar şeyde bir beş yazsın da şey yapalım.
Hı.
Yaklaş.